Gençler merhaba. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım. Normalde biliyorsunuz ki ağırlıklı bölüm incelemeleri ve YKS'ye dair şeyleri paylaşıyorum. Ama bugün özellikle KYK yurdunda kalmak isteyen arkadaşlar için devlet yurdunun, KYK yurdunun bir yurt odasının içi nasıl olur onu size detaylı göstereceğim. Kendimi emlakçı gibi hissetmeye başladım şimdiden, böyle teker teker tanıtacağım. Dostlar, Seyahat Sever projesi kapsamında 18 ve 30 yaş arasındaysanız istediğiniz şehirdeki devlet yurdunda kalabiliyorsunuz 5 gün ücretsiz. Ben geçen sene Antalya'ya tatile gelmiştim 5 gün. Bu sene de yine Antalya'ya geldim. Niyetim hem biraz 5 gün kafa dinlemek hem de KYK yurdunda bu 5 gün kalıp size bu KYK ortamını göstermek de açıkçası niyetim. Şimdi dostlar, ben odada yalnızım. Yalnız kalıyorum ve bundan dolayı rahatlıkla gösterebilirim. Öncelikle burası Akdeniz Üniversitesi'nin içinde bulunan bir yurt. Akdeniz Üniversitesi'nin kampüsünün içinde bulunan bir yurt Antalya'da. Ve yeni yeni yapılan yurtlar gençler %80, %90 bu şekilde. Onu belirteyim yani sizin kalacağınız yurt da muhtemelen bunun benzeri olacaktır. Tabi eski tip yurtlar bunlardan biraz daha farklı oluyor ama %80 artık yeni yurtlar var ve yeni yurtların içi 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bakalım, göstermeye başlayalım dostlar. Şimdi gençler öncelikle bu tarafı çekmeyeyim. Burası benim kendi kaldığım yatak çünkü. Dostlar yataklar bu şekilde oluyor. Şöyle uzaktan da göstereyim. Standart. Her odada gençler 4 tane yatak var bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir baza şeklinde yan yana 2 tane yatak. Her yatağın yanında dostlar bir tane bu şekilde küçük bir çekmece oluyor. Dediğim gibi birçok yurtta bu şekilde. Burası Akdeniz Üniversitesi'nin içinde olduğu için, Antalya'da olduğu için hani havalar sıcak. Sağ olsunlar düşünmüşler, klima da takmışlar. Güzel, good bir hareket. Böyle gençler mini bir buzdolabınız oluyor. Dediğim gibi genelde odalar bu şekilde. Yatak bölümü bu şekilde gençler. Bunlar haricinde koridor şu şekilde bir de koridor oluyor. Şöyle uzaktan detaylı göstereyim. Bakın herkesin kendine ait bir çalışma masası oluyor. Bunun haricinde şöyle çamaşırlarınızı asabileceğiniz tel oluyor. Herkesin kendine ait bir çamaşır dolabı oluyor. Giysi dolabı şu şekilde dostlar. Bunun haricinde başka gösterebileceğim lavabo, banyo, normal, klasik, çok bir olay yok. Bir de bu şekilde alafranga bir tuvalet. Genel olarak bu şekilde gençler. Şöyle şuradan da göstereyim. Hani çok bir şey yok. Hani güzel bir yurt burası. Ben beğendim. Hani bir öğrencinin ihtiyacı olabilecek birçok şey var. Umarım ihtiyacı olan tüm arkadaşlara KYK.